Hazırlan.
Hay hay. Bak bak bak. Yuko, Yuko, geç buraya. Abi bağır, bağır. Buraya at ulan. Bak buraya. Bak geç, geç, geç.
Deniz?
Gözüm karardı birden. Sersemledim biraz.
Bana o kadar basit görünmedi. Son zamanlarda kulağınızda çınlama ya da bulantı gibi şikayetleriniz oldu mu?
Biraz.
Baş dönmesi?
Evet.
Hastaneye gidip bir gözükseniz iyi olur komutanım.
Niye?
Ne olur ne olmaz, bir baksınlar.
Uşaklar, finale kaldık diye seviniyorduk ama boşuna sevinmişiz.
Abi ne var? Aranızda benim gibi klas bir futbolcu var. Ne o? Korkar mısın final maçından?
Ha, iki topa vurdun, futbolcu kesildin başımıza. Tarih Yüzbaşı'nın takımıyla nasıl baş edeceğiz finalde?
Arkadaşlar, Karagümrüklü gerçeğiyle baş başayız. Adam profesyonel futbolcu. Tazı gibi koşuyor. Ne öreceğiz bu adamla?
Doğru diyor la. Ne demişler? Tazıya tut, tavşana kaç demişler.
Nasıl yani ya? Kaçacak mıyız?
Kaçmak yok, kaçmak yok, sus! Bir çare bulacağız.
He, senin çarelerin bir işe yaramıyor. Gördük onu.
Nereden çıktı şimdi bu hastane?
Komutanım doktor görevini yapıyor. Ne olur ne olmaz ihmal etmemek lazım. Komutanım isterseniz ben bırakayım sizi. Bu halde araba kullanmayın.
Halimde bir şey yok Levent. Ben iyiyim. Sen beni merak etme. Bölüğünün başında kal. Onların sana daha çok ihtiyacı var.
Ben sana mecburum meleğim. Adını sır gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum meleğim. İçimi seninle ısıtıyorum.
Çok hoş. Ben sana mecburum. Sen mi yazdın?
Evet. Senin için yazdım.
Ben sana mecburum. Hı. Bulmak zor oldu mu? Çok mu uğraştın?
Yok yok, yani uğraşmadım. Öyle yani seni düşününce aklıma geliverdi. Yazdım.
Oley be. Ne istersin benden bebeğim? Ne getireyim sana gelirken?
Hapishane yemeği getir. Çok severim de.
Efendim?
Yok bir şey. Kendini getir. Getirebilirsen yeter diyorum.
Suzicim, Allah'ın izniyle dönüşte annemi babamı da getiriyorum. Ve seni albayımdan istiyorum.
Tabii tabii. Sen dön de.
Ciao.
Nereye gidiyor bu?
Cehennemin dibine.
Ah Suzi ah. Yani yaptın yine yapacağını.
Oh iyi oldu. Vedat'cığım birazdan Suzi'nin tertemiz sesiyle oynamanın bedelini ödeyecek.
Alo! Alo! Bodrum'a gidiyorum. Kapıyı aç. Lan oğlum! Karşında albaydan torpilli Bodrum paşası var. Açsana lan kapıyı, bak hala bekletiyorsun ha.
Emredersin komutanım.
Açsana kapıyı şaşkın. Bak kayın albayıma şikayet ederim, tuvaletlere sürülürsün ha.
Nereye böyle terliksi?
Albayımdan özel izin kopardım. Memlekete gidiyorum kısmetse.
Hangi albaymış bu?
Oğlum Laz mısın sen? Kaç tane albay var bu alayda? Muzaffer albayım.
O zaman bir yanlışlık var dostum. Demin arayan albaydı. Kimse o ergele beklet, odunu kapıp geliyorum dedi.
Gel. Gel Levent gel. Gel de benim bu şımarık kızımla senin askerinin yaptıklarını gör.
Ya baba öyle deme.
Sus, sus. Ben sana evde soracağım.
Ne yapmışlar yine komutanım?
Daha ne yapacaklar Levent? Suzan bu askeri kandırmış, babamdan izin aldım diye. Bu yetmiyor gibi arabamın anahtarını da vermiş. Allah'ım yarabbim, böyle bir aptallık olur mu? O da binmiş arabaya, izne giderken nizamiyeden çevirttirdim.
Şaşırmadım komutanım. Ben daha beter hallerini de gördüm.
Bak bunu derim. Damat tıraşını da ben yapmazsam bozulurum ha.
Eyvallah babacan.